Merhaba sevgili Alganhan Altın. Yedinci gündeyiz. Balinanın uğultusu. Beni duyuyorsun. Etrafında her türlü doku, kulağından, gözünden, burnundan, doku, derinden derine, tadı, ağzından akan okyanus. Yiyecekler, sular, nehir gibi akıyor. İçten dışa, içten dışa, dıştan içe. Yedinci gün her şeyle ilgili. Her şeyle. Şu anda duyduğum ses benim. Bunu dinliyorum. Bunu duyuyorum. Bunu görüyorum. Bir şeyler hissediyorum ve hepsi gidiyor. Ve hepsi geliyor ve gidiyor. Everything coming and passing, dear Alganhan. The day of seventh is about everything. But whale, whale mourning, deep mourning in the ocean, but all universe listening. What do you sense now from me, a body, the human body? Now you seeing sensations, image, sound, everything coming and passing.
Ne görüyorsan o oluyorsun. Su bize nasıl bir nefes getiriyor? Hmm. Beni dinliyorsun. Şu anki beni. Kulağımda dans eden bir okyanus var. Dıp, dıp, dıp. Kalbin nasıl dans ediyor şu an? Bak. Şu an bulunduğun ortamı hissediyor musun? Gördüğün ben ile birlikte bulunduğun ortam ve sen seni izliyorsun Alganhan. Bu bir dalga gibi, bir nehir gibi kendine akan, durmaksızın akan. The river of rivering self, the coming self.
Dünyayı deneyimliyorsun. Kelimelerin ötesine geç. Kelimeler seni kalbine taşıyacak. Konuşmaların içinde, sözcüklerin içinde kaynağı göreceksin. Ailelerin, insanların, insanın konuşması hep kendi içinde. Yol kendine gidiyor. Her yerde öyle. Konuşmam kendimedir. Zihninden neler akıyor görüyorsun değil mi? Duyguların bu dünyaya neler getiriyor? Hangi eylemleri getiriyor duygular? Kendi bedenini deneyimlediğini görüyorsun değil mi? Benle, tüm benlerle, şu an içinden akan bu anın ve mekanın, zaman ve mekan anın bir parçası, bir tezahürü, duygu, düşünce. Hepsi birbiriyle örtünmüş, beni örtmüş. Bu kayıt sonsuzluğun ruhuna açılır. Anın içindeki konuşmalar, paylaşımlar, dinlemenin içinden geç.
Dokunmanın, tat almanın, görmenin, her türlü hissin derinine, kalbinle ve nefesinle yolculuk ediyorsun. Sevgili bilinç, aşık bilinç, aşkar Alganhan Altın. Bu dünyaya attığın adım, verdiğin nefes, hazır ol. Suyun yolculuğu, suyun yolculuğuna hazır ol. Gözün ötesine gir. Perdeleri kaldırıyorsun. Birçok perde var, birçok alem. Görmenin ötesinden geç. Suret seni, dalgalarını sonsuzluğa, hakka taşıyor. Görmenin ötesindeki o an, hissettiğin her his, perdelerin birbirine geçişinin hissi. Perdeler bir isim, bir sıfat. Görünen perdeden öte. Su. Suyun kapıları. Su alemine hoş geldin sevgili insan. Sana ben olarak şu anki yaşamımdaki, anımdaki yolculukta Eşlik ediyorum. Hancılık ediyorum. Misafirlik ediyorum. Su ve dokunmak, hmm, dokunmanın ötesine geç. Almak ve vermek. Yaşam. Su alemleri birleştiriyor. Suya hazır mıyız? Sevgili Alganhan. Tüm konuşmaların ötesine geç. Hep oradasın. Duyan. Benimle su terapisi yolculuğu yapmaya hazır mısın Alganhan? Tüm kelimelerin ve anın ötesine, içine yolculuk yapmaya hazır. İstediğin an nefsin kendini deneyimleyecek ve esans kendini paylaşacak. Öz. Tüm bilgiler ortak kaynağa akacak. Zaten orada akıyor.
Gözlerimiz açıkken bile ne kadar derine inebildiğimizi görüyorsun değil mi Alganhan? Yüzyıllarca gözlerimizi kapatmamız istendi. Gözlerimizi kapattığımızda gözlerimizi açtığımız yerdeyiz. Hmm. Tüm bedenimin, varoluşumun özü bir tükürüğün içerisinde. Küçücük. Her şey birbirinin içinde ve dışında. Her konuşmanın kendine özgü bir alemi var. Deneyimlediğimiz bu alem derin bir alem. Su, suyun derinliği, balinanın derinliği. Derindeki bir hissin belirsizce kendini belirleyişi.